Merhaba, Soyut Matematik 21. derse geldik. Denklik bağıntısını bitiriyoruz bu derste. Çok önemli bir teoremimiz var, onu kanıtlayacağız. Ama öncelikle şu tanımı, yani bölüm kümesi dediğimiz şeyin tanımını bir söylemem lazım. X bir küme ve R bağıntısı X üzerinde bir denklik bağıntısı olsun. X bölü R kümesi öyle X denklik sınıflarından oluşur ki X X'tedir. Bu kümeye biz X'in R ile bölüm kümesi diyoruz. Yani aslında buradaki bu X bölü R kümesi, bu dediğimiz küme bizim R bağıntısıyla oluşan tüm denklik sınıflarının kümesi. Yani bizim buradaki artık bölüm kümesinin elemanları her birisi birer küme ve bu kümelerimiz de bizim denklik sınıfları. Biliyorsunuz bazı denklik sınıfları birbirlerine denk. O zaman aynı denklik sınıflarını burada tabii ki yazmıyoruz. Yani burada sadece birbirinden farklı olan denklik sınıfları neyse onları yazıyoruz. Hepsini teker teker yazmıyoruz çünkü birbirleriyle aynı olacaklar. Şu örneğimizi hatırlayalım. A kümemiz 1'den 9'a kadar olan tam sayılar ve burada denktir mod 3 bağıntısı ile bir takım denklik sınıfları elde etmiştik. Şunları hatırlarsanız mesela 1'in denklik sınıfında ne vardı? 1, 4 ve 7 vardı. Bakın aralarında her birisinin 3 fark var. Bu 2'nin denklik sınıfında ne vardı? 2, 5, 8. Bakın bunda da her biri arasında 3 fark var. Bu da o zaman tabii ki ne olacak? 3, 6 ve 9 olacak. Görüyorsunuz bakın bunların üçü de birbirinden tamamen farklı ve üçünün birleşimini alsak bakın bizim buradaki bu A kümemizi elde ediyoruz ki birazdan bununla hakkında daha fazla konuşacağız. İşte bu bizim şu an bu A'nın denktir mod 3'e göre olan bölüm kümesinde bizim 3 tane eleman var. 3 tane kümemiz var. Bunlar bizim denklik sınıflarımız, birbirinden farklı olan denklik sınıfları. Bu denklik sınıfları, bölüm kümesi, bunlardan bahsederken tabii ki ayrışım dediğimiz şeyden bahsetmemek olmaz. Bu ayrışım, belki çoğunuz bu kelimeyi bilmiyordur. Derslerinizde nasıl kullandığınızı bilmiyorum. Tabii İngilizcesi bunun partition. Belki partition diye de kullanmış olabilirsiniz tam Türkçesini söylemeden ama Türkçe literatüre ayrışım diye geçiyor bu. Peki nedir bu ayrışım? A boş olmayan bir küme ve P bir takım AI kümelerinden oluşmuş olan bir küme olsun. Yani bu nasıl alınıyor? A kümesinin bir alt kümeler ailesi bizim buradaki P. Tabii ki bütün alt kümeleri olmak zorunda değil. Yani bir takım alt kümeleri sadece diyebiliriz. Eğer aşağıdaki koşulları sağlarsa biz bu P ailesine A kümesinin bir ayrışımı diyeceğiz. Ne olması lazım? İlk koşulumuz Bu ayrışımı oluşturan kümelerin hiçbiri boş küme olmasın istiyoruz. Yani her birisi boştan farklı olsun. Başka ne istiyoruz? Eğer bunlar birbirinden farklı kümelerse, yani I, J'den farklıysa o zaman bunlar kesişmesin istiyoruz biz. Yani AI kesişim AJ, eğer I, J'den farklıysa kesişme olarak boş küme olsun. Ve bu AI'lerin hepsinin birleşimini alırsak da büyük A kümesini versin istiyoruz. Şimdi hemen basit bir tane burada örnek görelim. Bakın örneğimiz bu. A kümemiz olabilecek en basit kümelerden bir tanesi, işte P eşittir 1, 2, 3, 4. Burada ayrışım olarak aldığımız, ayrışım adayı olarak aldığımız P kümesi bu. 1'den oluşan, 2, 3 kümesinden oluşan ve 4 kümesinden oluşan bir küme ailesi. Şimdi burada bu 3 tane koşulu sağlayıp sağlamadığına bakacağız. 1 numara. Acaba P'nin her elemanı boştan farklı mı? Bakın şu tek elemanlı, bu boş kümeden farklı. Bu iki elemanlı, bu da boş kümeden farklı. Bu da tek elemanlı, bu da boş kümeden farklı birer küme olduğuna göre o zaman demek ki bu ilk koşul sağlandı. Yani P'nin her elemanı boş kümeden farklı diyoruz burada. Evet, 2 numarada neye bakacağız? 2 numarada bunların kesişmemesini istiyoruz. Gerçekten de kesişmiyorlar aslında. Bakın mesela 1 ile 2, 3 bunların kesişimi boş. Başka işte 1 ile diğeri yani 4 bunların kesişimi de boş. Başka ne var? İşte 2, 3 ile 4'ün kesişimi o da boş. Bunların kesişimleri boş küme. Yani 2 numaralı özellik de sağlandı. Ve 3 numaralı özellikte de istediğimiz şey bunların hepsinin birleşimi. Burada 3 tane var. Bize büyük kümeyi versin. Öyle zaten bakın bunların üçünün birleşimi bize 1, 2, 3, 4 kümesini yani A kümesini gerçekten de veriyor. O zaman bu A'nın bir ayrışımı mıdır? Cevabımız evet. Bu gerçekten de bir ayrışım. Peki bu örneğe bakalım. Bu sefer indeks kümemiz pozitif tam sayılar. AI eksi i, i kapalı aralığı alırsak eğer bu AI'lerden oluşmuş olan küme ailesi bizim reel sayıların bir ayrışımı olur mu? Önce birkaç tanesine bir bakalım şunların. Z artıdan başladığımıza göre en küçük buraya 1 koyabiliriz. Eksi 1 ile 1 olur o zaman. Bizim burada A1.
Başka A2 ne olur? O da eksi 2 ile 2 olur. Ve bunları bakın sadece şu ikisinde bile aslında karar verebiliyoruz. Çünkü bunları biz şöyle eksi 1 ve 1 olarak koyarsak A2 dediğimiz şey de eksi 2 ve 2 olacak burada. Yani aslında burada A1 bizim A2'nin alt kümesi. Yani bu da ne demek? A1 kesişim A2 bizim A1 olacak. O da boştan farklı tabii ki. O zaman ikinci özellik sağlanmıyor burada. Yani bu ayrışım mı? Hayır. İkinci özellik sağlanmıyor. Ve işte çok önemli bir önerme, teorem kanıtlayacağız. Bizim bu bölüm kümesiyle ilgili olarak bu son derece önemli bir teorem. Soyut cebirde de bizim kullandığımız bir teorem aslında. Ne diyor? Önce ona bir bakalım. X bölü R bölüm kümesi X kümesinin bir ayrışımıdır. Önerme sadece bunu söylüyor. Bunu kanıtlamak için yapmamız gereken 3 tane şey var. Birincisi, her bir bu ayrışımı oluşturan küme boştan farklıdır, onu söylemek. İkinci olarak bu bölüm kümesini oluşturan denklik sınıflarının ya kesişmediğini ya da birbirleriyle tamamen aynı olduklarını göstermemiz lazım. Ve üçüncü olarak da bu denklik sınıflarının hepsinin birleşiminin büyük X kümesi yaptığını söylememiz lazım. Şimdi bunları teker teker kanıtlayalım. Önce bir numara, her x elemanıdır x için x'in ürettiği denklik sınıfı boş kümeden farklıdır. Bunu söylemek istiyoruz ve bunu kolayca söyleyeceğiz ama şu geçen videoda kanıtladığımız teoremi bir hatırlayalım. Bu teorem ne diyordu? İşte bizim burada R, x üzerinde bir denklik bağıntısı olsun. O zaman neydi koşullarımız? Burada teoremde söylediğimiz ve kanıtladığımız şeyler. Bütün x'ler için x'ten x bizim kendisinin ürettiği denklik sınıfındadır. İkincisi de şuydu. X ile y, R bağıntısına göre bağlıdır. Ancak ve ancak bunların ikisi de birbirinin aynı olan denklik sınıflarını üretirler. Şimdi bunu kullanacağız tabii ki bizim teoremimizde de. Benim burada yapmak istediğim hangi x'i alırsam alayım bu x'in ürettiği denklik sınıfının boştan farklı olduğunu söylemek. O zaman herhangi bir x elemanıdır x alalım. Şimdi bu x'i aldığımızda hemen şunu görüyorum ben.
Bütün x'ler için x'te x'ler x'in ürettiği denklik sınıfındadır. Bunu kanıtlamışız. O zaman demek ki buradan böyle bir x aldığım anda ben x elemanıdır xr diyorum. O zaman bunun madem ki x gibi bir elemanı var, bu demek ki boş kümeden farklı. İşte bakın bu kadar kolay. Yani bir numarayı sadece buradaki geçen videoda kanıtladığımız teoremle göstermiş olduk. 2 numaralı koşul, bunu göstermek biraz daha tabii ki uzun sürecek. Kanıtlamamız gereken önerme bu formda. Bu formdaki önermeler nasıl kanıtlanır onu göstereceğim size. Burada tipik olarak kullanılan yöntem şu aslında. Bu P veya Q'dan bir tanesinin doğru olmadığını varsayarız ve diğerinin doğru olduğunu gösteririz. P doğru olmasın varsayalım ve Q'nun doğru olduğunu gösterelim. Yöntemimiz bu olacak. Bir tanesi doğru değilse diğeri her zaman doğrudur gösterirsek o zaman otomatikman bu P veya Q önermesi bizim doğru olmuş olacak. O zaman biz şimdi şöyle yapalım. Bu X, R kesişim Y, R dediğimiz şeyin boş kümeden farklı olduğunu varsayalım. Ve bunu varsaydıktan sonra o zaman ne göstermemiz gerekiyor? Bu XR eşittir YR, yani bu denklik sınıflarının birbirlerine eşit olduklarını göstermemiz gerekiyor. Şimdi burada ne yapacağız? Tabii tipik olarak işte birinden eleman alacağız, diğerinde olduğunu göstereceğiz. O zaman diyelim ki ben burada işte X, Y falan hiç karıştırmamak için birbirleriyle karışmasın diye A elemanıdır XR alarak başlayayım. Ondan sonra buradan yazabileceğim şey ne? Bu denklik sınıfının tanımına göre hemen ne söyleyebilirim? İşte XA bizim R'dedir. Çünkü eğer bir eleman bir denklik sınıfının içerisindeyse o denklik sınıfını üreten elemanla bağlantılı olması lazım R bağıntısına göre. Şimdi buradan benim bu aldığım A'yı bir şekilde Y'ye götürmem lazım. Yani Y'nin ürettiği denklik sınıfına götürmem lazım. Ve neyi varsaydım burada? XR kesişim R'ye boştan farklı olsun varsaydım. Şimdi bunu kullanalım. XR kesişim YR boş kümeden farklıysa o zaman ne olacaktır? Bu kesişimin Z gibi bir tane elemanı olacak. Peki böyle Z gibi bir tane elemanımız varsa şimdi bu ne anlama gelecek? Bir bakalım, bunu keşfedelim burada. Z buradaysa o zaman Z bunların her ikisinde de olacak kesişimde olduğuna göre.
Ve Z elemanıdır. Y R'de olacak. Ve sonrasında buradan X, Z ikilisi bizim R'de olacak. Ve Y, Z ikilisi o da R'de olacak. Burada bu arada bunların XZ mi, ZX mi olduğu ya da YZ mi, ZY mi olduğu hiç önemli değil. Çünkü simetri özelliğimiz var. Bunlar çünkü biliyorsunuz denklik bağıntıları. Buradan bakın bu YZ gibi bir şey var burada. Buraya da geçiş yapmam lazım ki benim bu A ile birlikte bu Y'nin ürettiği denklik sınıfına bir geçebileyim. Peki yani bizim amacımız burada bu A'yı bir şekilde Y'ye götürmek. Nasıl götüreceğiz? Şimdi ona bakıyoruz. Bu XA R'de ise, şimdi şurayı şöyle bir açalım biraz. Bu XA R'de ise onu bir daha yazıyorum. Tabii bu doğru. Burada madem ki buraya kadar geldik, bu doğru bizim. Ve benim burada şimdi önce alacağım şey bu XZ elemanıdır R ve YZ elemanıdır R olduğu için arada V bağlantısı var. O zaman her iki parça da doğru tabii ki. Buradan ben önce şunu alacağım. Buraya V XZ elemanıdır R yapacağım. Şimdi bunların tabii geçişme özelliğini kullanabilmem için burayı bir ayarlamam lazım. Yani buradan işte R simetrik olduğundan ne yapacağım? Burayı AX'e alacağım. AXR ve XZ R. Bunu yapıyorum çünkü buradan AZ'ye geçeceğim. Sonra o AZ ve YZ'yi bir araya getirip oradan da Y'ye geçeceğim. Buradan şimdi R geçişken. Madem R geçişken o zaman buradan ne olacak? AZ R'de olacak. Eğer AZ R'de ise şimdi de sıra neye geldi? Bu YZ'yi buraya almak. Yani AZ R'de ve YZ R'de. Yine bunları ayarlamak için ne yapmam lazım? Şu simetriyi kullanıp bu YZ'yi ZY yapayım. Yani buradan AZ R'de yine R simetrik ve ZY R'de. Ve sonrasında buradan da AY bizim R'de. Şimdi bu neden deminden beri aradığım şey A ile Y'yi bir araya getirmek. Çünkü eğer A, Y, R'de ise buradan bizim A, Y'nin ürettiği denklik sınıfında. Tabii Y de A'nın ürettiği denklik sınıfında ama biz bakın şeye başlarken yukarıda açalım tekrar. A, X'in ürettiği denklik sınıfından aldık. Amacımız A, Y'nin ürettiği denklik sınıfında görmek. Çünkü o zaman neyi göstermiş olacağım? Şunu. X, R alt kümesi Y, R'nin. Yani bir parçasını göstermiş oldum. Şimdi Sıra diğer parçayı yapmaya geldi. Tersini yapmaya geldi. Şimdi size tavsiyem şu. Burada videoyu durdurun ve YR alt küme XR'yi göstermek için aynen burada yaptığım gibi bir uğraşın. Kendiniz bir kanıt yazmaya çalışın. Daha sonra videoyu izlemeye devam edin. Orada kanıtın nasıl yapılmış olduğunu görün. Böylelikle bu kanıt sizin için bu öğrenme aşamanızda çok faydalı olur. Evet, şimdi o zaman şöyle diyorum. İşte Y, R alt küme X, R gösterelim. Bunun için yine A elemanıdır. Y'nin ürettiği denklik sınıfı dedim. Ondan sonra ne yazacağım buraya? Tabii ki yine A ve Y ikilisi bizim R'dedir. Ben ne istiyorum? A, X ikilisi R'dedir istiyorum ki o zaman ne demiş olacağım? A, X'in ürettiği denklik sınıfındadır demiş olacağım. Peki oraya yine geçmenin yolu aslında aynısı. Yine burada işte bizim bu X, R kesişim Y, R dediğimiz şey boştan farklı olduğu için bir tane Z var burada. Buradan da ne var? İşte X, Z, R'de ve Y, Z, R'de. Şimdi ben bu tarafı alarak devam edeceğim. Yani Y, Z, R'de'yi alacağım. O zaman A, Y, R'de ve Y, Z, R'de. Şunu aldım buraya. Sonrasında ne oldu? İşte geçişme özelliği. R geçişken. O zaman ne olacak? AZ bizim R'de olacak. Ama bu yetmez. Biz A, ne istiyoruz? AX istiyoruz. Şimdi de şunu alacağız buraya. Yani buradan ne yapacağım? İşte AZ R'de ve XZ R'de. Sonra ne yapıyorum buradan? Geçerken şu yine simetriyle şunu değiştireyim. AZ bizim R'de ve ZX bizim R'de. Bu yine nereden? R simetrik buradan elde ettik. Buradan da şimdi Z'ler yine geçişme özelliğinden gitti. AX R'de ve bu da neden? Yine işte R'ye geçişken. AX R'de ise o zaman artık tanım gereği bizim burada söyleyeceğimiz şey bu aldığımız A bizim X'in ürettiği denklik sınıfının içerisinde. O zaman yani bizim Y'nin ürettiği denklik sınıfı da X'in ürettiği denklik sınıfının içerisinde. Şurada ne gösterdik? Yukarıda X'in ürettiği Y'nin ürettiğinin içerisinde. Şurada bakın.
Aynı zamanda aşağıda şimdi son olarak da şunu yaptık. Y'nin ürettiği, X'in ürettiğinin içerisinde. O zaman demek ki X'in ürettiği denklik sınıfı ile Y'nin ürettiği denklik sınıfı aynı olmak zorunda. Birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani bu aşamayı da bitirmiş olduk. Bu 3 numara daha kolay. Bütün denklik sınıflarının birleşimi büyük X kümesini verir. Burada aslında şurada yapılacak bir şey yok. Yani şu birleşim XR bizim zaten her şey X'in içerisinde cereyan ettiği için burası açık. Yani yapılacak hiçbir şey yok aslında burada. Hepsi bizim X'in içerisinde çünkü. Şimdi tersine asıl mesele bu. Tersine yani biz ne yapmak istiyoruz? X alt küme birleşim XR göstermek istiyoruz. O zaman bir tane X alalım X'ten. Eğer X X'te ise şimdi buradan bakın ne yapacağım? Yine o şeyi yazmıştım ya. Bu yukarıdaki geçen videoda kanıtladığımız sonuç. Yani şuraya yukarıya yeşille yazmıştım. Bakın tekrar açayım. Şu bakın. Bütün x'ler için x'ten alınan x kendisinin ürettiği denklik sınıfındadır. Ama aynı zamanda şunu da söyleyebiliriz. Bu tabii ki bütün bu denklik sınıflarının birleşimi olan büyük kümenin de içerisinde olacak. O zaman da bizim bu aldığımız x nerede olacak? Bu birleşim denklik sınıflarının bütün birleşiminin içerisinde olacak. Yani ne gösterdik? X alt küme bu büyük birleşim ifadesi. Bunu gösterdik. O zaman yine tabii ki eşitliği göstermiş olduk. Alıştırmalar olarak bir tane alıştırma var ama bu alıştırma da çok önemli bir alıştırma. Bizim bu cebirde çok kullandığımız Prüfer grupları, Prüfer halkaları aslında. Onları keşfediyoruz bu alıştırmayla. Bunların her birisi aslında bölüm kümesi denktir modene göre. Yani mesela Z2 burada ne olacak? Mod tabii ki 2'ye göre olacak. Z3 dediğimiz şey mod 3'e göre olacak ve Z4 dediğimiz şey de mod 4'e göre olacak. Bu modlara göre biz bu bölüm kümelerini yazarsak işte oluşan bölüm kümelerine biz Z2, Z3, Z4 vesaire bunların adını vereceğiz. Bunlar da bizim için Prüfer grupları aslında cebirde. O yüzden çok önemli bunu keşfetmek. Evet, bu kadardı. İyi günler.